Değerli kardeşlerim, yüz yetmiş üçüncü ayet bize ne diyor? İyilik, güzel işler, iyi işler, iyilikler, yani iyi olmak. Şimdi <laughs> bizim kültürümüzde vardır şöyle bir söz. Hatırlayalım. Kim iyi? İyiler iyi. Değerli kardeşim, yani kendi üzerinden atıyor. Ben iyi olamam. İyiler iyi. Hayır, iyiler iyi değil. İyi olmak isteyenler iyi. Neden? İyi olmaya gücü yetmiyor. Peki nasıl gücü yetecek? Nasıl iyi olabilir? İyi işler yapabilir? İyi olacak ki iyi işler yapsın. Kötü insandan iyi iş beklenir mi? Hayır. Yaptığı kötü işe iyi ismi takar. Bu da bir aldatıştır. Hem kendisini hem başkalarını. Tarihlere bakalım hep. Peki kimler iyidir? İyi olmak isteyenler iyidir. İyi olmak isteyenler iyidir. Güzel işler, iyi işler. Yani bir yardım nereden bulacağız? Bu imanla mümkündür. Birçok insanın yani iman etmemiş Yahudi, Hristiyan ya da putperestlerin falan iyi olduklarını, iyilik yaptıklarını görürsün. Hayır, devamlılığı olmayan iyi ya da iyilik, iyilik değildir. Bir anlıktır. Ruhu ile nefsi arasında gitgeller yaşar, bir anlıktır. İyilik yaptığına da pişman olur. Ve iyiliği bitirir. İyilik devamlı ise iyiliktir. Bu da imanla mümkündür. Çünkü iyiliğin ne olduğunu biz bilmiyoruz. Allah bize tarif edince güzel işleri, iyi işleri. E kafamıza göre yani iyi yaptık, iyi işler yapıyor. Olmaz. Allah diyecek ki güzel işler yaptın, iyi işler yaptın. Deyince yardım ulaşır. Kayırıcı, şemsiye altına alıcı. Yani kim kayıracak bizleri mahşerde, kim kayıracak değerli kardeşler? Hadi mahşerde bir de gözümüzü uyuduk. Hadi ölüm değil de diyelim uyku. Hiç canımız acımadı, mahşerde kalktık. Bize kim yardım edecek? Kim kayıracak yani? Kim şemsiyesinin altına alacak ya da korumasının altına? Fırtına var, boran var, kar var, kış var, buz var, soğuk var. Giyecek hiçbir şey yok. Yiyecek hiçbir şey yok. Hanım çay kahve yaptın mı? Yok. Kahvaltı hazır mı? Yok. Yemek pişti mi? Yok. Yok yok yok. Elbisemi getir, pantolonumu ütüle. Yok yok. Para, pul, hesaplar hep burada kaldı. Para, pul bitti. Hesaplar bitti. Değerli kardeşlerim, işte kim kayıracak bizi? Evet, Allah kayıracak. Başka kim kayıracak?
Evet, Allah'a güvendikse, mahşer sancısını yaşadıkça kayacak. Yoksa yani birilerine ya da çıkarlarımız doğrultusunda ya da nefsimi, nefsimi bileceksin ki nefsinin yalakalıklarında anlamış olalım. Nefis insanın kendini tanımadan yolunu çizme imkan ve ihtimali yok.